Çıkabilir miyiz bilmiyorum. Bakacağız duruma göre. Olmazsa geri döneriz. Ee, karın durumuna bakacağız. Sıkıntı yok ama bakalım, başlayalım. Şuraya yanına arkası. Hadi tut önüme git. Yanıma git.
Ya arkadaş. Çok iyi.
Ee, Türk şehitleri adına bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı. Dikkat! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstüne tüten son ocak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benim, dil o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım, çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir günde, bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, hakka tapan milletin istiklal.
Evet, şu an e, Ali Kepenek zirvesindeyiz. Bize biraz bilgi verir misiniz?
Evet, yirmi dokuz Aralık'ta yılın son faaliyeti olarak Ali Kepenek zirve-, zirvesindeyiz. iki bin beş yüz elli bir metrelik bir zirve.
Haydi arkadaşlar.
Ee, burada aynı zamanda dağcılık şehitlerimizi de anmış olmak istedik. Onlar için de bir tören ve e, saygı duruşunda bulunduk. Ee, herkes şu an durum çok iyi. Zirvemizi yaptık. Faaliyetimiz başarılı bir şekilde, e, zirveye ulaştı. Şimdi dönüşe geçiyoruz. Umarım yine kazasız belasız başarılı bir şekilde faaliyeti sonlandırırız.
iki bin yirmi beş faaliyetlerinde görüşmek dileğiyle diyoruz.
Evet, iki bin yirmi beşte inşallah görüşmek dileğiyle.